Diolch yn Galib. Hayırdır inşallah. Günaydın abla. Günaydın. Çayı demledim. Ha. Şimdi böreği de hazır eder. Bir güzel koyarım fırına. Gel gel sonra atarız onu. Bir gel helese. Bana bak. Sen bilirsin bu Gonca'yı. Daha önce de hep böyle miydi? Daha sabah sabah karga şeyini yemeden çıktı gitti kız. Vallahi bilmiyorum ki. Ama benim de dikkatimi çekti. Bir işler karıştırıyor belli ki. Aman köy göçüyor deli kız kulağını derdiriyor. Sanki koca söylen kardeşi nezarette olan o değil. Çıkıp çıkıp gidiyor kız nereye gidiyorsa. Onun hesabına bizim aklımız ermez abla. Kim bilir yine neyin peşinde. Bu işin içinde bir iş var ama çözeceğiz inşallah. Ne bu halim böyle süklüm püklüm? Oldu olacak geç karşıma bir de ağla bari Müjdat. Bütün gece uyku girmedi gözüme Gonca. Böyle olmaz. Hiç içime sinmiyor benim. Bir şeyler yapmamız lazım. Yok anladın mı? Yapacak bir şey yok. Ben de üzülüyorum, ben de kahroluyorum. Ama elim kolum bağlı. Adam bizim yüzümüzden suçsuz yere hapis yatacak. Çıkar. Elbet çıkar. Ellerinde kanıt yok sonuçta. Ya çıkmasa ya kalırsa içeride. Yapamam Gonca. Galip abim adam etti beni. Ekmek verdi. Şimdi benim yüzümden. Ne adam etmesi be? Aldı seni kapısına köpeği diye bağladı. Ellerini kirletmemek için pis işlerinde seni kullandı. Kör müsün bu kadar? Herkes. Sen bile bana sırt çevirmişken o sahip çıktı. İş verdi. Ona bunu yapamam. Bana mı yapacaksın yani? Satacak mısın beni Müjdat? Yok. Yok, yapar mıyım öyle şey? Ben de onu diyorum zaten. Yapamazsın. Sakın Müjdat. Sakın. Hele bir gaflete düşersin. Hele bir ötersin, işte o zaman sana bunun bedelini çok ağır ödetirim. Kendine gel.